Türk futbol tarihinin en gurur verici anlarından birine hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir futbol maçı değil, bir milletin onur mücadelesini anlatacağım. 29 Haziran 1923, İstanbul'un işgal altında olduğu o zorlu günlerde Fenerbahçe ile İngiliz karması arasında tarihi bir karşılaşma yaşandı. İşgal Kuvvetleri Komutanı General Charles Harington'ın düzenlediği turnuvada sahada sadece 22 futbolcu değil, adeta iki milletin gururu vardı. O gün Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Zeki Rıza Sporel sahada adeta dans ediyordu. Attığı iki muhteşem golle sadece rakip kaleyi değil, tüm ön yargıları da sarsıyordu. Maç 2-1 sona erdiğinde kupayı kaldıran sadece Fenerbahçe değil, tüm Türk milletiydi. Ama bu galibiyetin önemi yeşil sahaların çok ötesindeydi. Tam o günlerde Lozan'da Türkiye'nin kaderi için müzakereler devam ediyordu. Bu zafer haberi telgrafla Lozan'daki Türk heyetine ulaştığında masadaki diplomatlarımızın gözlerinde bir ışık parladı. Bu sadece bir kupa değil, bir milletin "biz de varız" haykırışıydı. Düşünsenize, işgal altındaki bir şehirde, işgal kuvvetlerinin komutanının düzenlediği turnuvada onların karşısında galip gelmek, bu, sporun birleştirici gücünün en güzel örneklerinden biri olarak tarihimize altın harflerle yazıldı. General Harrington Kupası, bugün belki bir vitrin süsü ama temsil ettiği değerler hala capcanlı. Azmin, inancın ve milli gururun sembolü olarak yeni nesillere ilham vermeye devam ediyor.